Matematikten nefret ediyorum. Fen dersinde hiç anlamıyorum. Tarih dersinde kusasım geliyor. Çok sıkılıyorum. Edebiyat dersi hiç de görüldüğü gibi değil. Türkçenin dışında neredeyse her dil konuşuluyor. İngilizce dersinde biraz Fransız kaldım sanırım. Yıllardır yapamıyorum. Tanıdık gelir ya da gelmez bilemem. Ancak bunlar ve bunun gibi söylemler başarısızlığımızı geldiğimiz son noktada afişe ettiğimiz söylemlerdir. Çaresiz kalıp çaresizliğimize teslim olduğumuz akademik savaşımız. Peki biz bu savaşı nasıl kazanacağız? Yani anlamadığım veya zorlandığım derslerde nasıl başarılı olacağım? Bir kere kendini doktor olarak gör. Konuya bakışını da bir hasta doğru tedavi uygulayabilmek için evvela doğru teşhis koymalısın. Senin derdinin nedeni ne? Aşağıdakilerden hangisi neden bu derste başarısızsın sorusunun cevabı olabilir? A. Dersi sevmiyorum. B. Öğretmeni sevmiyorum. C. Konu sevgisizlik değil, dersi anlamıyorum. D. Hepsi. E. Hiçbiri. Dersi sevmiyorum. Dersi sevmiyorsundur. Sevmediğin yemeği de bazen yemek zorundasındır. Balığı sevmiyorsundur ancak omega 3 yağ asidi eksikliğin had safhaya geldiğinde unutkanlık başlar ve doktor şiddetle haftada 2-3 defa balık yemeni söyler. Yani sevmediğin şeye daha fazla maruz kalırsın. Bu nedenle olayı takıntı yapmayı bırakmak daha mantıklı bir yol. Onunla sevmek ya da sevmemek gibi duygusal ilişki içinde olma. Nihayetinde evlenmeyeceksin. Bir ömür acı çekecekmişsin gibi düşünme. Bu dersin hayatında girdiğin sınavlar kadar yer alacak. Onunla sorular ve konular kadar muhatap olacağını bil. Yani tamamen çıkar ilişkisi içinde ol. Sen onunla birlikte yol alacaksın, o da senin başarın için katkı sağlayacak. Sizinkisi tamamen mantık birlikteliği. Aşk yok yani. Öğretmeni sevmiyorum. Olabilir. Okul yaşamının bir tarihinde öğretmenle ters düşmüşsündür. O sende bir travma yaratmıştır. Ancak şunu bil. Nasıl ki tüm öğrenciler aynı değilse öğretmenler de aynı değildir. Eminim özel ders, etüt veya dershane vasıtasıyla bir şekilde o dersin en kral anlatıcısını bulacaksın. Ancak bu konuda ilk yapman gereken karamsarlığı bırakıp sana bu dersi sevdirecek değil, öğretmeyi başaracak, soruları doğru cevaplatacak bir öğreticiyi bulmak. Konu sevgisizlik değil, dersi anlamıyorum. Hiç anlamıyorsan parçalara ve ünitelere böl. Böylece sorunu küçültmüş olursun. Tanımlama yaparken ağzını doldura doldura ben matematiği anlamıyorum demek yerine ben şimdilik üslü ve köklü sayılar konusunu anlayamıyorum diyebilirsin. Böylece halledilmek üzere olan bir sorunu da tanımlamış olursun. Anlamadığını ifade ettiğin şey ders değil, parçalara ayrılmış konular olsun. Bunları çoğunlukla girdiğin deneme sınavlarında karşına çıkan soruların konularından tanımla. Sonraki cevaplardan hiçbiri şıkkı için benimle özel iletişime geçersen yardımcı olmaya çalışırım. Mail atabilir veya yorum kısmına yazabilirsin. Ancak Hepsi şıkkı seni tanımlıyorsa biraz daha izlemeye devam etmelisin. Kronik sorunlu derslerin içinde doğru teşhisi koyduk. Şimdi çözüm için ne yapabiliriz? 1. O derste başarılı olan arkadaşın varsa onunla birlikte oğlum geri zekalı diyerek sana sorular üzerinden ders anlatmasını sağla. İnanın bana okulda oflaya puflaya öğretmeninden güzel yavrum diyerek başlayarak anlattığından daha etkili olacaktır. 2. YouTube'da konuların adını yazarak birkaç dakikalığına bu işi çok iyi yapan öğretmenlerin derslerini izle. Kitapta okuduğundan daha etkili olacaktır. 3. Okulda ya da dershanede işlediğin konuyu eve gelince sıcağı sıcağına defterden oku ve tekrar et. Gerekirse okulda çözdüğün soruları sıfırdan tekrar çöz. 4. Yapamadığın dersin konularını belirle, liste yapıp duvara as. Hallettiğin veya öğrendiğin konu olduğunda üzerine çiz. Oldukça motive edicidir. Tamamen emperyalist mantıkla hareket ediyorsun. Parçala, böl ve yut. Biraz tarih dersi gibi oldu ancak konulara ve sorulara ayrılmış kronik sorunlar daha kolay halledilir. Ayrıca gözünde büyümez. 5. Eğer müzikle ders çalışmak seni motive ediyorsa müzikle çalış. Eğer konuyu duymak ve dinlemek daha iyi öğrenmeni sağlıyorsa bir ormanda yürürken dinleyebilirsin. Her zaman müzik dinlemek zorunda değilsin. Her ne olursa olsun bu konuda anlayabilmen ve öğrenmen için her yol mübah. İstersen amuda kalkarak oku ve çalış. Eğer daha iyi anlayacaksan kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Kralın biri rüyasında bütün dişlerinin birbiri ardına tek tek döküldüğünü görür. Korku ve endişeyle uyanınca hemen rüya yorumcusunu çağırır ve rüyasının yorumlanmasını ister. Yorumcu kralı dinler ve yorumda bulunur. Sayın kralım, rüyanızda dişlerinizi kaybettiğiniz gibi gerçek yaşamda da tüm ailenizi birbiri ardına kaybedeceksiniz der. Üzülen ve öfkelenen kral emir vererek rüya yorumcusunu derhal zindana attırır. Biraz düşünür ve yoruma inanmak istemez. Başka bir yorumcu çağırarak ondan rüyasını yorumlamasını ister. Bu yorumcu da hükümdarı dinler ve der ki, kıymetli kralım, size iyi haberler var bu rüyada. Tanrı sizi o kadar çok seviyor ki milletinize bağışlıyor. Bütün aile bireyleriniz içinde en yaşlısı siz olacaksınız. Hepsinden daha uzun yaşayacak ve ülkenize hizmet edeceksiniz. Kral sevinerek rüya yorumcusunu ödüllendirir. Yaşamımızda iyi kötü birçok olay gerçekleşir. Ne olursa olsun insanlar bunların sonucunda hep iyi şeyler duymak isterler. Kötü durumlarda bile teselli edici haberler bekleriz. Bardağın dolu tarafını görmek isteriz. Peki kendi iç dünyamızda konuştuğumuz sorunlarımızı neden daha iyi tanımlamıyoruz? Kendi düşünce krallığımızda bizi mutlu eden tabircimiz olmuyoruz. Güzel söyleyen güzel görür, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayattan lezzet alır demiş Mevlana.
Üniversite sınavına girerken binlerce soru çözdüm. Sayısını hatırlamadığım kadar çok sayıda konu öğrendim. Şu an üzerinden neredeyse 20 yıl geçti. Özellikle matematikte öğrendiğim konuların %80'ini hatırlamıyorum bile. Ben de bu derste kronik sorunları olan, hatta takıntılı bir öğrenciydim. Bakış açımı değiştirdim. Ardından sorunumu tanımlama şeklimi değiştirdim. Ve akabinde eylem biçimimi. Bana dersi anlatacak arkadaşlar buldum. Bazılarına rüşvet olarak motivasyonlarını artırmak adına defalarca çikolata ve çay ısmarlamak zorunda kaldım. Sonrasında çorap söküğü gibi geldi. Sırayla konuları öğrendim ve soruları yaptım. Öyle olmasaydı zaten üniversiteyi de kazanamazdım. Ancak ya şimdi? Onlarla işim bittiğinde hayatımdan çıkıp gittiler. Dediğim gibi çoğunu hatırlamıyorum bile. Eminim sen de öyle olacaksın. Şimdi kalk ve ilk eylem olarak sorunu doğru tanımla. Doğru teşhisi koy ve ilerle. İyi dersler.